Birçok noktada sanki bir butukmuş gibi gözüken aslında bu konu her vatandaşın, her dezavantajlı vatandaşın yurttaşlık hakkı. Biz de bu hakkı kendilerine teslim etmek üzere müdürlüğümüz bünyesinde, belediyemiz politikaları çerçevesinde gerekli çalışmaları yapmayı hedefliyoruz. Önemli olan hiç kimseyi geride bırakmadan engelliler olsun, kadınlar, çocuklar, yaşlılarımız daha adil, daha eşit, daha kapsayıcı bir ortamda bir yaşam alanı oluşturmak hedefimiz. Sizlerin de bu noktada yapmış olduğu çalışmalar çok kıymetli. Öncelikle hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizler buradaki çalışmaların takipçisi, özellikle de uygulayıcısı olmak için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Bu konuda desteğinizin Bornova Belediyesi olarak tam olduğunu bilmenizi isterim. Tekrar çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Emeğinize sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Aslında belediyeler için de bu alanda bir karne yerleşik eylem planları. Bu yüzden bu alanla ilgili faaliyet alanları ve çalışmaları çok önemli buluyoruz. Şimdi kısa bir sunum yapacağım, bir 10-15 dakika. Sonrasında katılımcılara göre bir grup çalışması yapacağız ve bu gruplarda hedef başlıkları konuşmuş olacağız. Sonrasında o hedef başlıklardan çıkan faaliyet alanlarını her grup arkadaşlarımız eşliğinde sunacak. Böyle bir planlama yaptık. Tekrar zaman ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğitim, sağlık, istihdam, kadına yönelik şiddetle mücadele, kentsel hizmetler ve katılım olmak üzere bu konu başlıklarının altına da toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik güçlendirici faaliyet ve göstergeler yer alıyor. Bugün de aslında dış paydaş toplantısını yapıyoruz.
Biz nereden haberimiz oluyor diyorlar. Belediyeler megafonlarla dolaşıyor ya mahalle mahalle. Bu bayağı işe yarıyor diyor. Ya da diyorlar ki pazar. Pazarda bize broşür versinler hocam. Biz broşürlerle biz belediyede ne yapılıyor, hangi çalışmalar ya da nerede olacağız, nereye gitmemiz gerekir?
Bunu düşünerek ona göre mesela engelli rampası, mesela çocukların rahat çıkabilmesini sağlayacak merdiven stili ya da asansör gibi. Dolayısıyla bu bütün birimlerimizi aslında ilgilendiriyor yani.
Siz güzel sunacakmışsınız gibi geliyor bana.
<laughs> Yani sadece bizim kendi eylem planımızda da tamamen arkadaşımla biz onu paylaştık. O eksikliği görüyorum ben. Yani herkesin burada sağlık işleri ve kadın aile değil, aslında bütün birimlerin, yani belediyenin bütün birimlerinin her konudan sorumlu olması lazım.
Oluyor ama dezavantajlı bölgelerde olmayan yerler çoğunlukta vardır muhakkak.
Doğru, doğru. Yani dezavantajlı bölgeleri ekleyebiliriz.
Oraları
Ben de şu konuda rica edeyim. Ben de buraya geliyorum en azından.
Yani park yapılıyor mesela ama parka insanlar gidemez hale geliyor.
Gidemez. Evet.
Biliyorsunuz bir sorunlar var işte ne bileyim madde bağımlılığı, o park hani çocukların bile adım atamayacağı yer haline gelebiliyor bazen.